Videoyun herkese tekrar merhaba. Hatırlarsanız geçen bölümde e, bir çantadan bahsediyorduk. E, kişi listesinde oldu. O çantayı çalacağız. Başlayalım yeni göreve. O DedSec şeyi varmış. Duvarda.
I need to move carefully.
Dikkatli gitmem lazım diyor.
If I can count on anything, Damien will be working an angle. He's got another agenda.
Damien'a güvenemem diyor. Başka bir şey planlıyor diyor.
Okay, right now I need that briefcase.
Ama şu anda o çantaya ihtiyacım var. Hala herif Damien'e güvenmiyor. Ben de güvenmiyorum. Fuck Damien.
The boss wanted me to explain just how important this is.
Oo.
You're not just carrying a case of names and
Maşallah maşallah. Her yerde insan var.
Second year. Not bad for a Southside, right? Think the city's expecting me? They won't know what hit 'em.
Bakar mısınız? Her yerde insanlar. Vay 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 vay. Ben telefonuma bakıyorum. Twitter'ımı kontrol ediyorum. Bana bakma. Mah mah mah. Şuradaki adamla anlaşacak. Belliydi.
Do you see the case?
I do, it's moving.
Çantayı görüyor musun? Evet. Hareket ediyor.
Wait, I can't believe it.
What?
İnan inanamıyorum diyor.
Quinn's guys are pulling some old school gangster shit. A briefcase swap, really?
Çantayı değiştiriyorlar dedi. Belliydi yani.
Do those actually work?
Never seen one of these.
Cidden çalışıyor bunlar dedi. Hiç görmemiştim böyle bir şey.
Why are they doing this?
Niye bunu yapıyorlar ki?
Did they fool C T O S?
C T O'yu kandırabilirler mi diyor.
Anybody watching through a monitor would see every swap.
They're trying to confuse the detection software. Interesting.
Şeyi kırmaya çalışıyorlar. Değişim. E, C T O S'i kırmaya çalışıyorlar. Al seni bir hackleyeyim.
I left him tied up. No way!
Fuck yes.
That's so mean! He wasn't behaving.
Oha bir tane daha.
You left him like that and went to work? Wait, did you use those fuzzy handcuffs on him? Yes. Your sex life is so entertaining to me. Next time, upload it. Okay.
Oha. Vay A Q. Maşallah. Ne çok değiştirdiniz. Piç oldu çanta. Şöyle distract diyelim. Abi müzik çalıyor. Üzerine konuşmam lazım. Hayır, no copyright. Fuck you YouTube. No.
Piece of crap.
Aşağı atacak bence. Oh çanta. Şey çaldım heriften. Oh. Aa, bu herifin parası yokmuş. Yazık lan. Hiç çalmaya gerek yok. Çantayı aşağı mı attı bana mı geldi? Vay ibne çantayı aşağı attı.
O fark edildim, fark edildim.
They got the case on a boat heading upriver.
No, no, no.
I got a bike here. I'm gonna follow.
Maybe I can see where they're going. Give me a sec.
What do you have nearby? My guess, this will be a short trip.
Kısa bir şey sürecek dedi.
There's another drop for another pickup.
Okay.
Ho!
Nope. No. Wait.
Motosiklet nereye gitti?
There's an old marina bought by Lucky Quinn in nineteen sixty-seven.
That's gotta be it.
Ee, o
Says it's been closed to the public since the eighties.
seksenlerden beri kapalı olan bir tane marina varmış. Oraya, oraya koyarlar dedi. Keşke duvara çarpmasaydım. Abi bu oyunda motor kullanmak kadar iğrenç bir şey yok. Hani ho, okey. Ablam çık. Ablam önümden çekil. Saçım şekil. Oh god why. Of, hepsi hesaplı. Welcome Marine. Aa, Act üçe geçtim. What? Bir saniyeliğine Act üçe geçtim. Ya bir, bir saniyede ama öyle. Yazdı ve kapandı. Hackleyemiyor musun lan telefonunda? Vay beceriksiz. Çarpacağım. Fuck. Fuck. Pardon. Pardon. Yo, ben takip etmiyorum seni. Abicim. Aa, abi delirdi. Geriye geriye gidip hareketler yapmaya başlamıştı bir anda. Çıkın. Düt. Düt düt. Arabada bildiğin beş liralık şey takmışlar. İsmi nedir? beş liralık şeyi takmışlar. Korna sesi takmışlar. Düt düt nedir ya? Oo, sahibi burada. Ben ineyim. İn burada. Ne kadar millet görüyorum şu anda. Adam hala çantayı eline yapıştı. Eline yapıştı çanta. Sal çantayı oğlum. Sal sal. Abi ben suya giriyorum. Of. Şu, suda hackleye... Aa, suda hackleyemiyorum. Ne anladım suda hackleyemiyorsam.
Şu kameraya geçebiliyor muyum? Abi şu kameraya geçebiliyor muyum? Abi. Game please. No no no. Yes kamera. Şş, bu şu an maşallah var. Bu arkadaş ailesinde İra. İra, İra, İra ne? İra neydi? İra bir şeydi. Fuck you. Dead. Rip. Okay. Arkana dönme yolcu. Arkana dönme. Rekt. O fark edildim. Oh god, oh god why, oh god why. Taramayın.
Don't let him fuck with you. You have no idea who you're fucking with.
Şu kameraya geçelim. Tagleyelim adamları.
You ate a bullet yet or what? Someone blow this asshole up.
El bombası mı attın bana? Well, rip.
I'm done holding back.
Bugün de ölmedik. Disrupt comms.
You don't have a fucking you fucked with the wrong guy today.
Ya öldün. Öl öl.
Jesus! Find some cover.
Of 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 of. Of öldüm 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 kırıldım amk. Öbür tarafa geçmem lazım. Oh god why? Tarama tarama hayvanın evladı tarama. Rekt.
Did you see that? He got hit.
He got hit. He he I got hit. Siktir git bitch. Oha nereye çıktım? Assassin's Creed. Hepsi planlı beyler. Keşke aim'im olsa. Keşke aim alabilsem. Öl abi öl sal. Sen sen sal hayatı. Use. Bu ne? Ha, çantayı bırakmış. Vay mal. Oh ne de use'ladım be. Oh fotoğrafları da çektim. Hmm. Peki bu adamlar öldüğünü görünce, çantayı burada görünce adam şey yapmayacak mı? Düşünmeyecek mi? Bu, bu herif niye bırakmış buraya diye.
I'm sending the guest list from the case. Whatever this auction is, Crip's not taking chances.
Mal mı lan bu herif? Bırak.
Security will be tight.
Okay, so we'll find you a suitable identity.
Geminizi de alırım abi.
Not a regular.
Nerede geminiz? İçeri koydunuz değil mi?
Someone from out of the country. A guy they won't recognize.
Okay. Okay. This one. Can you pull off a Mister Pang?
mister Peng mi olacağım? Cidden. Abi Avrupalı.
I don't think so. Any Europeans?
Aynen.
Nicholas Crispin, thirty-three years old, expat American, hasn't been back in twelve years.
Nicholas Crispin olurum. Olurum.
That's the one.
Tamam tamam.
Oh my God.
Okey olurum.
They list his preferences. This man is sick and filthy rich too.
Adam hasta ve
Will anyone miss him?
What do you mean, miss Him.
Öküz gibi
Clara, if I'm stealing his identity, I can't have him around blowing my cover. I can't keep him alive.
hiç kimse onu
Oh.
adamın canını tutamam diyor.
No, I guess not.
My sister's missing, Clara.
Sanmıyorum o zaman diyor. Kardeşim kayıp Clara diyor.
I'm gonna do whatever it takes to get her.
Her şeyi yaparım onu geri almak için dedi. Vay ki adamı öldürecek manyak.
Listen, if this is too much for you, you can walk away.
Bu senin çok fazla geri gidebilirsin diye anlarım diyor.
I'll understand.
No, I'm fine. Nobody's going to miss this dog.
Kimse bunu bu herifi merak şey yapmaz dedi.
This is a good match. He's supposed to pick up his car at the dealership.
Özlemez dedi. Araba alacakmış e, belli bir noktada.
All right. I'll meet him there.
Orada buluşurum dedi. Hala Act ikideyim. Allah Allah, Act üçe geçtiğimi görmüşüm. Herhalde Mad Mile'ı falan geldi. Oha, şansa bak. Görev buradaymış. What?
This auto shop's in Mad Mile. Yeah, I'm gonna need to hack the district control center first.
Of, ne güzel park ettim. Bu. Niye herkes bana komik misin dedi ya. Ne alaka oğlum? Arabayı park ettik, Allah Allah. Manyaklara bak ya. Bok var, araba park ediyoruz. Herkes laf sokuyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Ne sızdım be. Şu kamerayı bir kullanayım mı ben? Abi ben buradan geçmiştim bir kere polislerden kaçarken. Senin kamerana geçelim mi? Aa, senin kamerana geçelim.
Stop abusing your power.
Başka yukarılarda bir kamera var mı? Senin kamerana tekrar geçelim. Explode. Bir dakika. Şu kameraya bir daha geçebilir miyim? Sanki şu adam ya. Şu adam da olabilir. Bir adam da uzun durursam belli oluyor çünkü.
Our lives are transparent, so why isn't the government?
Bu explode. Abi sen explode ya.
Stop abusing your power.
Abla sus ya. Of. Vallahi sivilyanlara yazık oldu. Fark ediliyorum. Oh God why. Hmm. Daha yukarı çıkabilir miyim? Hayır. Şu kameraya tekrar. Aynı kamera, kameraya beş yüzüncü kere geçiyorum. Dur bakayım. H S'nin kamerası. Abi. Right. Tamam. Güzel. Seni şöyle vurabilir miyim ya bununla? Of. Vurabilirmişim. Hmm, ne güzel vurdum. Aşağı inelim. Burada bir yerde bir tane daha gizli adam var ama. Explode'la bakayım gülüm. Atma bombayı. Atma bombayı. Attı.
You saw that? Reflexes like a cat.
Baba o tarafa gidin. Git tarafa.
Ha.
There's nothing here.
Okey.
Moving on.
Sanki sensin ya şey. Ama gerçi bu kadar uzun süre lock inledim. İlla fark ederdi. Gitme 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 gitme. Oh. Şşş.
You know this isn't go. I'll cover you. Watch out, I'll cover you.
Need help.
Quick.
Wounded here.
Come on.
Hmm, wrecked.
Shit. Throwing a grenade. Get clear.
No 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 grenade. No grenade. Fuck. Abi grenade herif nereye atmış? Hayvana bak. Of. Tyrannosaurus wrecked.
Stay focused.
Dur şunu değiştireyim. Şunu değiştireyim. Aa, ne yapıyor bu, delirdi.
Careful, grenade out.
Lol. <laughs> Dur dur orada dur. Durun orada. Durun orada, biraz daha durun. Wrecked.
Block him off.
Hadi be. Of.
Man down!
<laughs> Geliyorum oğlum. Sen beni güldürdün, ben de senin belanı sikeceğim. Oha, buraya nasıl geldin? Of. Attığım headshot'ın haddi hesabı yok. Çok ratataya vurdum ben oyunu. Olsun. Bu silahla headshot atmayı çok seviyorum çünkü acayip güzel bir ses veriyor. Vıçık diye beynin beyin akıyor bir anda. Böyle onun verdiği haz hiçbir şeyde yok. Gidip bu da bir de şey yoktu. Fazla değildi. Ha, şimdi şunu açtığım anda şey alarm başlayacak. Şimdi bakalım. Aşağı göndereceğim. Okey, tamam. Bunu buraya göndereceğim. Bunu açacağım. Bunu buraya göndereceğim. Bu böyle gelecek. Bir de buradan gelmesini istiyorum. Bunu buraya gel. Ha, okey. Ha. Bunu şöyle gönderelim. Şöyle gönderelim. Aa, bunu böyle gönderelim. Şöyle gönderirsek bunu açabiliriz. Bunu açabilirsek. Bunu buraya göndeririz. Bunu açarız. Bunu böyle göndeririz. Bir de şöyle gönderirsek bunu açarız. Rekt. Hacked. Oh, yine audio loglara, video logları izleyelim bakalım.
Hey, yeah, looky, looky, check my cookie. Woo! I'm about to take off, ladies.
Abi niye herkes taşağını, taşağını sallıyor evde?
Yeah, uh, uh, uh. Who's got your daddy right now? Uh, yeah, I can see you through my telescope. Uh, uh, yeah, work it. Ah.
<laughs> Adam taşakları açmış.
How much of this data is C T O S collecting?
Bildiğin helikopter yapıyor.
Where's it stored? What are they doing with this?
Nerede saklanıyor bunlar dedi. Bu, bu datalarda ne yapıyorlar diyor.
No, no, no. What about...
Niye yapıyorsun lan sen?
Hey, you. Uh, I'm gonna kiss you.
Abi niye? Allah kahretsin seni ya. Gittin hayvan herif siktin ve webcam'i siktin. Webcam'e abandın yani. Öküzün evladı. Webcam'i siktin. Nasıl bir abazasın? Neyse hackle ya. Oh, şehrin diğer tarafını da açtık. Easy. Bir gün yine hackliyoruz işte. Ee,
All right, that's got it. Now Nicholas Crispin.
hadi çıkalım. Oyun bir an kastı. Onun decryption yok, yapmayacağım.
Hi, this is Aiden, Jack's uncle. I want to make sure things are going okay there.
Merhaba, bu Aiden Jack'in şeyim diyor.
First, I want to know if things are okay with Nikki.
Nicky iyi mi onu öğrenmek istiyorum dedi.
We haven't heard from her.
She's still working things out.
Onu duymadık. Hala birkaç şey çözüyorlar.
She just needs a little more time.
Biraz da zaman ihtiyacı var dedi.
Well, Jackson misses her terribly.
Jackson'u çok özlüyor dedi.
She should at least give him a call.
O, o bir en azından araması lazım dedi.
I can tell he's restless. He's not happy here.
I understand.
Burada mutlu olmadığını düşünüyorum dedi.
And I'll let her know. If you have any problems with Jax, anything at all, if he wanders off or anything, you call me right away.
Haber ederim onu dedi. Jack hakkında herhangi bir problem olursa beni arayabilirsin dedi.
I will.
Hemen arayayım ben dedi.
You take care of that sister of yours.
Yeah, I am.
Kardeşine dikkat et dedi. Evet ediyorum. Kardeşine dikkat et dedi. Aynen ben de ediyorum dedi. Okey. O zaman şunu hackleyelim. Ablam gel hackleyeceğim. Hacked. Of, koşarken hackledim. Oha, iyi parası varmış. Hadi hacılayalım. Şurada da A T M var. Açıl. A T M'e ihtiyacım var. Tam zamanında çıktım.
Excuse me.
Ha, excuse you, fuck you.
Hey, ass!
Siktir git. Çık git. Uğraştırma. Off hacked. Hmm, yes. Oh, on iki bin dolar. Aa, yes. Açtım. Neyse. Ee, ya da şu şu şeyi de yapalım. Şurada Crime Detected var. Onu da yapalım, ondan sonra bitirebiliriz. Az önce bir, buraya gelmeden önce bir şeyler oynuyordum. Bir crime oldu. Oh God, why? Sen mi crime yapacaksın? Ha, crime yapan bu. Vay şerefsiz. Vay kriminal. Hadi bakalım, yap bir şey de görelim. Şunu yapacak hatta. Kadın yapacak. Aynen belliydi. Martinez Giovanni. Neymişsin sen? Giovanni Administer Assistant.
You don't get to ignore me.
Beni siklememesin.
There's nothing to talk about.
Aha.
Oh, oh god. No crime for you. Adam ol. Adam ol. Topuna sıkarım. Çok öküz gibi gittim ama. Of, sen zenginsin.
On.
Oh, zengin misin? Gel bir de onu çalayım senin. Oo, A T M nerede? Şurada bir yerde A T M vardı. Tekrar bir A T M'e gideyim. Sen ne kadar zenginsin. Sen daha da zenginsin. Seni hackleyelim. Niye hackleyemedik? Aa, gitti herif. Sen daha zengindin. Neyse beyler, bir sonraki bölümde artık görüşmek üzere. Hikayede artık belli bir noktalara varıyoruz. Ee, çünkü her şeyi yaptık, artık çözülmeye başlayacak hikaye, böyle artık ip söküğü gibi gidecek büyük ihtimalle. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek